Mümkün.
Gerekiyor mu peki?
Yani bence de e, bayağı oldu. İktidarda yani. Bence yeter.
Bunu Çorum milletvekili mi söylemiş? İlginç kendi yorumu ama bence herkessiz olur. Herkessiz olur. Bunu istisnai yani Erdoğan için söylemiyorum. Ya Kılıçdaroğlu'suz da olur, Bahçeli'siz de olur. Olur yani.
<laughs> Yani tabii ki de mümkün. Neden mümkün olmaz? Zaten kül olmuşuz biz. Daha ne kadar kül olacağız? Üfleseler uçacağız biraz sonra yani. Daha ne kadar kül olacağız yani. Genciz, cebimizde para yok, para. Hayat vallahi yemin ediyorum bak. Norveç'te polisler silah taşımıyor ya. Adamlar bizden on bir yıl daha fazla yaşıyorlar. Niye? Adamlarda huzur var, huzur. Yani insanlar bir sıkıntıda değiller. Adamların devlet şurada bisikletle geziyor başbakan. Yani burada on beş yirmi tane araba, otuz tane araba koruyor bir başbakanı. Niye? Hani özgürlük? Nerede özgürlük? Yok. İşte farkımız var. Daha diyoruz ki çok iyiyiz. Nerede çok iyiyiz abi? Hani nerede çok iyiyiz yani? Bakak da biraz örnek alak. Yok Batı'ya örnek almayın, gavurlar gavurlar lan. Ne gavuru ya? Neyin gavuru yani? Sen bir örnek al, bir insanlarına bak ilk önce.
Tabii ki mümkün. Zaten ona gerek yok ki. Yani seksen üç milyon insanın içerisinde Türkiye'yi yönetecek insan bulunamadı yani. Çok var. Çok kabiliyetli insanlar var. Biz ona mecbur değiliz ki.
Katılmıyorum. Hayır, kesinlikle. Yani koskoca ülkenin kaderi bir kişinin hayatına endeksli değil. Anlatabiliyor muyum? Yani bir, bir sürü yetişmiş insan var. Allah kime kısmet ederse olur Cumhurbaşkanı.
Ya bence e, o vekilimizin söylediği yüzde yüz haklı ve malumun ilanı olmuş. Bekliyoruz.
Mümkündür yani. Bir şey de diyemiyorum. Sıkıntı.
Mümkün tabii ki ya. <laughs> Olmalı yani. <laughs> Evet.